Filler muhteşem hayvanlardır. Zekidirler, dost canlısıdırlar ve harika bir hafızaya sahiptirler. Pek şiddete eğilimli hayvanlar değillerdir belki ama bir fili kızdıracak olursanız yapacak en mantıklı şey oradan kaçmak olur. Daha önce cinnet geçiren bir fil görmüş müydünüz? Peki ya 14 aslanla mücadele eden bir fil yavrusuna ne demeli? Eğer fillerin en agresif hallerini görmeye niyetliyseniz sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Çünkü bugün sizler için fillerin delirdiği anları derledik. Başlıyoruz. Babunu leopardan kurtaran fil. Bu görüntülerde bir leoparın yavru bir maymunu kaçırdığı görülüyor. Ancak onlara yaklaşan bir fil de var. Nedenleri bilinmez ancak fil yaklaştığı zaman büyük kedi maymunu bırakıyor ve kaçıyor. Fil sahiden de maymunu mu kurtarmaya çalışıyordu yoksa leoparın kendi bölgesinde avlanmasına mı kızmıştı? Filin yaptığı bu hareket pek çok farklı şekilde açıklanabilir. Ancak fillerin oldukça bölgeci hayvanlar oldukları aşikar. Yani buradaki filin de gösterdiği agresifliğin sebebi böyle açıklanabilir. Sinirli filler. Bu acayip videonun internete atılmasıyla viral olması bir oldu. Hindistan'ın güneyinde Ambalapura adı verilen bir festivalde yer alan fil cinnet geçiriyor. Vatandaşların kamerasına yansıyan bu korkutucu görüntülerde filin daha sakinleşmeden iki araba ve motosikleti perte çıkardığı görülüyor. İşte saf güç diye buna denir. Fil kadar güçlü bir diğer kara hayvanı var mıdır bilemiyoruz. Eğer fillerin ne kadar güçlü olduğuna dair bir fikir edinmek istiyorsanız o zaman bu koca çocuğun ekranlarınızdaki araca nasıl saldırdığına ve parçaladığına bir bakın. Safari cipine öyle bir dalıyor ki insanlar korkudan ne yapacağını şaşırıyor. Burada panik halindeki safari tutkunlarının nasıl da kaçacak güvenli bir yer aradığı görülüyor. Bu boyutlardaki bir filin aracınıza doğru gelip kafa attığına tanık olmak oldukça korkutucu olsa gerek. Filin akıbeti ne olur bilemiyoruz ancak insanlar yaşadıkları bu deneyimi hayatlarının sonuna kadar hatırlayacaktır. Orası kesin. Kongad'da meydana gelen bu olayda fil ilk başta bir motosiklete sarıyor ve yıkıma üç tekerli bir araçla devam ediyor. Sonrasında ise gözüne bir kamyon kestiriyor ve bum! İplerinden kopup deli deli hareketler yapan bu fil herkesi çok korkutuyor. Filin sahipleri bu canavarı sakinleştirmeye çalışsa da çabaları pek sonuç vermiyor. Hepsi kameraya yansımasa da bu gibi olayların sıkça meydana geldiği biliniyor. Hatta Kerala sakinlerinin cinnet geçiren fillerden illallah ettiği bir gerçek. Buradaysa başka bir filin bir arabanın peşinde koştuğunu görüyoruz. Fil bayağı hızlı koşuyor. Lastik falan patlamasa bari. Araç içindeki insanların ne kadar korktuğunu düşünmek bile istemiyoruz. Araba filden hızlı belki ama bu da fil yani. Neyse ki araba bozulmuyor ve insanlar filden kaçmayı başarıyor. Aslanlar. Bu fotoğrafta nispeten cılız bir aslanın açık alanda kendine saldıran filin gazabından nasıl da kaçmaya çalıştığı görülüyor. Aslan oldukça zeki. Kendisi için en iyisinin ne olacağının farkında ve bunun yollarını arıyor. Bizim fil de bu aslanı kolaylıkla öldürebileceğine ikna olmuş durumda.
Zambiya'da kaydedilen bu görüntülerde annesinden ayrı düşen 1 yaşındaki bir filin etrafının 14 acımasız aslan tarafından sarıldığı görülüyor. Dişi aslanların bir noktada yavru filin sırtına çıktığı ancak filin onları savuşturmayı başardığı görülüyor. Bölgede yolculuk yapan ve olan biteni görünce kameraya çıkaran gazeteci, kadrajına giren bu olayı daha önce tanık olduklarından ayrı bir kefeye koyuyor. Filin aslan sürüsünden bir şekilde sıyrıldığını gören insanlar rahatlıyor ve tezahürata başlıyor. İnsan doğası işte. Altta kalanın tarafını tutuyor. Hele bir de tatlı bir fil yavrusu olunca. Bir aslan sürüsü bu devasa fili ve arkasından gelen arkadaşlarını görünce ufaktan kalkıp kaçmaya başlıyor. Bu kedilerden hiçbiri böylesine büyük bir file kafa tutmak istemez. Bu gibi bir karşılaşma özellikle de genç aslanların başına dert olacaktır. Ancak henüz avlanmışlar ve karınları aç. Fil pek de agresif tavırlar sergilemiyor ama büyük kedilere doğru kararlı bir şekilde ilerliyor. Aslanlardan biri file dik dik bakıyor, sanki rahat bırak bizi der gibi. Demesi kolay tabii ama aslanların da tersi bir durumda fillere merhamet edecekleri meçhul. Bu aslan sürüsü birkaç metre ötedeki dev fili gördüğü an yemek yemeyi bırakıyor ve kaçmaya başlıyor. Filin onlara doğru gelmediğini fark ettikleri an kaçmayı bırakıyor ve avlarının başına geri geliyorlar. İşte filler aslanlardan bile bu derece saygı görüyor. Bufalo. Bu şaşırtıcı görüntülerde kızgın ve kararlı bir filin genç bir bufalo yavrusuna saldırdığı görülüyor. Bu toraman dişleriyle onu ezerken bizim yavrunun hayatta kalma şansı yok. Muhtemelen yavru yanlış zamanda yanlış yerde bulunuyordu. Ancak fillerin diğer hayvanlara böyle delicesine saldırdığını görmek kesinlikle şaşırtıcı. Filler epey zeki hayvanlar olduğundan bu filin bu şekilde davranmasının kendince bir sebebi vardır diye düşünüyoruz. Bu genç fil ekranlarınızda görmüş olduğunuz bufalolara haddini bildiriyor. Bufalolar fili pek zorlamıyor ve yavaşça ondan uzaklaştıkları görülüyor. Bu esnada fil çıkarabildiği kadar yüksek ses çıkarıyor. Mekanın yeni sahibinin kendisi olduğunu herkes bilsin istiyor demek ki. Yaban köpekleri. Yaban köpekleri harikulade avcılardır. Ancak kendilerine doğru koşan böyle bir yaratık gördükleri zaman kaçmaktan başka şansları yoktur. Burada bir yaban köpeği sürüsünün bir Afrika ceylanı öldürdüğü görülüyor. Aradan 90 dakika geçiyor ve avlarını afiyetle yedikten sonra çitten uzaklaştırılıyorlar. Sürü ikiye bölünmüş halde. Kimileri yemeye devam ediyor, kimileri de tok karınla dinleniyor. Yalnız gezen bir yetişkin erkek fil suyunu içiyor ve su içtiği yerin yakınlarında bu köpekleri görünce onlara saldırıyor. Köpeklerden bir tanesini bile su kaynağının yakınlarında istemiyor. Köpekler fille olan mesafelerini açmalarına rağmen oralarda takılmaya devam ediyor ama mesajı net bir şekilde almışa benziyorlar. Botswana, doğa tutkunları için ziyaret edilecek yerlerin başında geliyor. Buradaki doğa tutkunları ise Botswana'nın kuzeyinde kamp yapıyordu. Kampları ise bölgedeki bir yalağın oldukça yakınında. Bu yaban köpeklerinin önünden bir ceylan geçiyor ama onlar ceylanı kovalamaktan ziyade yalağın oralarda dinlenmeyi tercih ediyor.
Zaman içinde sürü kalabalıklaşıyor. Yanlarına yalnız bir fil geldiğinde ise biraz strese giriyorlar ancak yine de oradan kaçmıyorlar. Çünkü filden hızlı olduklarının ve etrafında daireler çizebileceklerinin farkındalar. Fil devamında gelen 6 dakika boyunca yaban köpeklerini kovalıyor. Fil kovalıyor, köpekler kaçıyor. Sanki ebelemece oynuyorlar baksanıza. Vahşi doğada da olsanız arada bir eğlenmeniz gerekiyor demek ki. Burada görmüş olduğumuz fil ise bu tatlı su birikintisini köpeklerle paylaşmak istemiyor olacak ki onları kovuyor. Köpekler su içmekte kararlı. Fil her ne kadar onlara doğru gelse de onlar kaçmıyor ve su içmeye devam ediyor. Buradaki yaban köpeklerinin sahile takıldığını görüyoruz. Akabinde ise büyük bir erkek fil onlara doğru koşuyor ve keyiflerini kaçırıyor. Fillerin yaban köpeklerinden pek hoşlanmadığı izlenimini aldık. Sizce? Burada görmüş olduğumuz fillerin olayı farklı. Yaban köpeklerini kovuyorlar çünkü yavrularını korumaya çalışıyorlar. Yaban köpekleri yetişkin fillere karşı hiçbir şey yapamaz. Ancak ekip çalışması yaparlarsa muhtemelen yavru bir fili indirebilirler. Ancak bugün değil. Çünkü yetişkin filler yavru fillerin etrafında etten duvar olmuş haldeler. Leoparlar. Buradaki filin ağacı sallayarak ağaca çıkmış olan leoparı düşürmeye çalıştığını görüyoruz. Filin bu kadar ileri gitmesine şaşırdık. Hele bir de leopar file bir yanlış yapmadıysa. Bu o zaman düpedüz zorbalık olur. Siz ne diyorsunuz? Leopar file ters bir hareket mi yaptı acaba? Aşağıya yazın bakalım. Hadi geçelim. Su aygırları. Su aygırları da en az filler kadar bölgeci hayvanlardır. Bu ikili burun buruna geldiğinde ne olur sizce? Mesela bu görüntülerde bir fille bir su aygırının karşı karşıya geldiği görülüyor ve su aygırı kocaman ağzını açarak fili korkutmaya çalışıyor. Fillerse su aygırının dişlerine şöyle bir baktıktan sonra onu rahat bırakmaya karar veriyor. Bu devasa fil bölgesinde hiçbir su aygırı istemiyor ve pek de efor sarf etmeden onları korkutup kaçırmayı başarıyor. Su aygırları henüz yavru gibi. Bundan dolayı filin mesajını almaları o kadar da uzun sürmüyor. Buradaki fil görmüş olduğunuz su aygırı yavrusunu sudan kovmaya kararlı. Fil yavruyu kovaladığında su aygırı neyin ne olduğunu net bir şekilde idrak ediyor ve yüzerek uzaklaşıyor. Mesela su içecekleri yalaklara geldiğinde filler de yetişkin su aygırları gibi davranışlar sergiliyor demek ki. Kimsenin yanlarına gelmesine müsaade etmiyorlar. Buradaysa anne filin yavrusuyla beraber nehrin diğer tarafına geçme girişiminde bulunduğunu görüyoruz. Ancak bu durum su aygırlarının pek hoşuna gitmiyor ve yavru file saldırıyorlar. Bunu gören anne deliriyor ve dişleriyle su aygırına saldırmaya başlıyor. Anne fil su aygırlarını döverek uzaklaştırdıktan sonra yavrusunu alıyor ve başarılı bir şekilde nehrin öbür tarafına geçiyor. Bir diğer videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.